İş hayatında liyakatsızlıkla ilgili görüşlerimi, tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Evet, ben birçok liyakatsız insanla ne yazık ki çalışma imkanı buldum. Onlarla mesai arkadaşlığı yaptım ve onların ne şekilde sistemde tutunabildiklerini ve nelere yol açabildiklerini yakinen gördüm, deneyimledim ve sonuçlarından da etkilenmiş birisiyim. Evet, liyakatsızlık insanı sinirlendiren, etraftaki insanlara zarar veren ve sonuçları itibariyle de bazen bir kişinin kariyer hayatındaki başarısızlığına sebep olan bir konu. Bunlar çokça varlar. Bunların çoğunu yakinen teşhis edebilirsiniz. Bunların genel olarak bir iki özelliği vardır. Bunların biraz yakınına gittiğinizde, mesai arkadaşlığı yaptığınızda işi bilmediklerini, işi geçiştirdiklerini ancak bir kudretin, şirket içerisinde, kurum içerisindeki bir kudretin bunları koruduğunu, bunları muhafaza ettiğini yakinen görebilirsiniz. Zira bunlar bu güçle, bu kudretle bu görevlere geldikleri için burada bir şekilde tutunabilmekteler. Hata dahi yapsalar, performansları düşük dahi olsa bu görevleri gidebildiği kadar yürütebilmekteler. Bunlar da genellikle iki tip karakter olur. Biri bunların sessizce hayatına devam edenlerdir. Bunlara denmiştir ki bir şapşallık yapmayın, işinizi yapmaya devam edin. Kendinizi deşifre etmeyin. Yani liyakatsız olduğunuz ortaya çıkmasın. Zira bir süre sonra bunun mükafatını alacaksınız. Yani ya terfi edeceksiniz ya da ücretiniz artacak ya da her ikisi birden önünüz açılarak ilerleyip yükselip gideceksiniz. Bir diğer grup ise yine liyakatı düşük, bir şekilde bir başka kudretle bu göreve gelmiş ancak dışa dönük kişilikler. Yani bunu dışarıya yansıtmaktan enteresan bir şekilde zevk alan, kudretlerini, güçlerini ortalıkta çok kolayca deşifre eden ve ortalığa büyük bir rahatsızlık veren tipler. Evet, bu iki tip arkadaşlar iş hayatında çokça vardır. Bunların ortak özelliği liyakatsız olmaları ancak bir şekilde de sistemde kalmaya devam etmeleridir. Şimdi özel şirketlere baktığımızda bunları elemek, bunları sistem dışına atmak oldukça zor. Birçoğu emekliliğe kadar bu görevleri sürdürmekteler. Ancak eğer başlarında liyakatlı bir yönetici varsa bunların bir noktaya kadar yükselmesine engel olabilmekte. Bazen de çok dişli bir liyakatlı yönetici başlarına gelebilmekte ve bunları işten atacak duruma kadar getirebilmektedir. Ancak bu dediğim çok nadiren olmakta. Çoğu zaman bunlarla uğraşan liyakatlı müdürün işten atılmasıyla sonuçlanmaktadır bu süreçler. Dolayısıyla liyakatlı bir müdürün Liyakatsizlerle uğraşması bazen yönetici için riskler doğurabilmektedir. Ancak bu kurum bir kamu kuruluşu ise bu kamu kuruluşlarında genellikle bu insanlar, yani liyakatsiz insanlar emekli olana kadar sistemde yaşamaya devam ederler. Görevleri her ne ise etki alanları içerisindeki iş ve insanları bir şekilde negatif olarak etkilemeye devam ederler ve emekli olup gidene kadar bu süreç bu şekilde devam eder gider. Diğer taraftan bir inşaat sektörü gibi bir alanda liyakatsiz insanlar çalıştığında, evet bugün ülkemizde gördüğümüz gibi depremin sonuçlarında kitlesel ölümlere kadar bu liyakatsiz insanlar yol açabilmekteler. Yani liyakatsiz insanların bulunduğu bir belediye, liyakatsiz yapı denetim şirketleri, liyakatsiz mühendisler, liyakatsiz inşaat mühendisleri, liyakatsiz müteahhitlerin olduğu bir yapıda, bir sistemde bir inşaat yapıldığında arkadaşlar bunlar hep beraber bir araya geliyorlar. Bilinçli ya da bilinçsiz bir inşaatın bir depremde ne şekilde çökeceğini el birliğiyle hayata geçiriyorlar ve sonuçları itibariyle de bir gece ansızın bu bina çöküyor ve bu binada yaşayan bütün insanlar hayatlarını kaybediyor. Hayatta kalabilenler ise dramatik bir şekilde hayata tutunmaya ve her şeylerini kaybetmiş bir şekilde hayata tutunmaya devam ediyorlar. İşte liyakatsizlerin gelebildiği en dramatik sonuç bu. Evet, bu son derece can sıkıcı. Bunlarla birçok insan mücadele ediyor. Özellikle özel sektörde ve kamuda başarılı, liyakatli, görev verildiğinde çok iyi işler yapabilecek birçok insanın önü bu tiplerle tıkanıyor. Ben bunların birçoğuyla yakinen çalıştım. Koskoca holdinglerde, koskoca şirketlerde birçok yüzlerce liyakatsiz insana rast gelebilirsiniz. Eğer bunlar sizin önünüzde ise, yani sizden daha yukarıdaki kademelerde bulunuyor ise, inanın bana bunlar sizin yükselme, kariyerinizde planlama yapma ve kariyerinizde ilerleme şansınızı da yok ediyorlar. Öyle bir yapılaşmışlar ki, öyle bir sistemin içerisine nüfuz etmişler ki, bütün karar verici mekanizmaları bazen bu tipler ele geçirmiş olmaktalar ve birçok liyakatli insanın önünü ciddi şekilde tıkamaktadırlar. Burada bahsettiğimiz konu torpilli insanlar değil. Torpilli olup başka kudret, başka güçlerle bu göreve gelmiş insanların arasında da liyakatli insanlar var. Fakat inanın bana birçoğu Liyakatsiz. Bunlarla yakinen çalıştığınızda görürsünüz ki bir konuda, bir detayda en ufak bir fikri yoktur. Sadece sessiz durarak, biraz vakur davranarak, biliyormuş gibi davranıp süreci idare ederler ve gidebildiği kadar gitmesini sağlarlar. Zira arkalarındaki kudret onları orada tutmakta. Yani bir şapşallık dahi yapsalar, bir hata dahi yapsalar o kudret onları orada tutmaya devam etmekte. Evet, pratikte bununla nasıl mücadele etmek gerekir? Yani kariyer hayatında bu tipleri nasıl engellemek gerekir? Burada arkadaşlar en etkin yol, eğer siz bir yönetici iseniz, liyakatli bir kişiyseniz, liyakatsız kişileri teşhis edip ekibinizdeki ve şirketteki onların etkin görev almalarına engel olabilirsiniz. Başka yapacak pratikte bir konu yok. Yukarılara çıkıldıkça eğer şirketin tepesinde genel müdür, genel müdür yardımcıları veya etkin olarak patron ve patrona yakın kişilerin olduğu bir organizasyonda liyakatli kişiler var ise onların bir şekilde liyakatsızların önünü tıkaması, onlara engel olması gerekir. Zira başka bir çözümü yok. Ülkemizin genel olarak durumu bu. Birçok kuruluşta, birçok şirkette ve kamu kuruluşunda ne yazık ki çok fazla liyakatsız insan var ve sistem bunların içeri nüfuz etmesine engel olamıyor ve içeri nüfuz etmiş insanları da sistem eleyemiyor. Her iki taraftan büyük bir sıkıntı var. Dolayısıyla bu sistem değişmedikçe ve değiştikten sonra da bir süre geçmedikçe, yani liyakatli insanların en düşük kademeden en yüksek kademeye kadar yapılanmalarını gerektirecek bir zaman geçmedikçe bu sorunun çözümü ne yazık ki mümkün değil.